Siz geldiniz Paşabahçe Cam Sanayi sattınız. Ereğli Demir Çelik'i sattınız. Aselsan'ı sattınız. Havelsan'ı sattınız. Eti Holding'i sattınız. Petkim'i sattınız. Tüpraş'ı sattınız. Bursa Gaz'ı sattınız. TEDAŞ'ı sattınız. Ünye Çimento AŞ'yi sattınız. Mersin Limanı'nı sattınız. Efos Oteli'ni sattınız. Lojmanları sattınız. Tofaş hisselerini sattınız. Antalya Limanı'nı sattınız. Hitaş'ı sattınız. Orta Doğu Teknopark AŞ'yi sattınız. Hektar AŞ'yi sattınız. Büyük Ankara Oteli'ni sattınız. Büyük Tarabya Oteli'ni sattınız. Ataköy Otelcilik AŞ'yi sattınız. Otelcilik hisselerini sattınız. Oyak İnşaat hisselerini sattınız. Arçelik hisselerini sattınız. Aspilsen'i sattınız. Bumas'ı sattınız. Erya sattınız. Gübre sanayi işletmelerini sattınız. Gemlik'te, Samsun'da, İstanbul'da, Kütahya'da ne varsa sattınız. Tekel işletmelerini sattınız. Alkollü içki sanayi sattınız. Adana, Tokat, Bitlis, Malatya, Samsun, Ballıca sigara fabrikalarını sattınız. Ankara Başmüdürlük binasını sattınız. Bodrum tesisleri ve taşınmazları sattınız. TEKA'yı sattınız. Sigara sanayi işletmesine ait pro marka ve varlıkları sattınız. Tuz işletmelerini sattınız. Sümer Holding'i sattınız. Şeker fabrikalarını sattınız. Adapazarı, Amasya, et ve balık üretim AŞ'yi sattınız. Mersin soğuk hava depolarını sattınız. 11 mağaza 23 büro sattınız. Santralleri sattınız. Akyazı, Anamur, Bayburt, Berdan, Besni, Bozkurt, Hamitap elektrik üretimi sattınız. Çatalağzı termik santrallerini sattınız. Kangal termik santrali sattınız. Kemerköy termik santralini sattınız. Orhaneli termik santrali sattınız. Soya termik santrali sattınız. Elektrik dağıtım şirketlerini sattınız. Bankaları sattınız. Eti Holding'i sattınız. Ya arkadaşlar biz sizin bu suçlarınıza nasıl ortak olalım? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bunların hiçbirinde satmayız. Ya arkadaş çok biliyorsan konuşmayı gel burada konuş gel. Grubun sana söz versin. Meclis sizi bir tanısın ya. Meclisin senden haberi yok. Orada bır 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 söz atıyorsun. Dünyanın senden haberi yok. Türkiye'nin senden haberi yok. Milletvekili olduğundan Türkiye'nin haberi yok ya. Konuşmayı biliyorsan gel burada konuş. Siz iktidara geldiğinizde Türkiye'de tütün üreticisi sayısı 400 bindi. Şimdi kaç? Şimdi 70 bin. Aileleriyle birlikte 1 milyon insan ekmeğinden ettiniz. Peki bir rakam daha verelim. Türkiye'de yerli tütün kullanım oranı siz iktidara geldiğinizde %40'tı. Şimdi kaç? %12. Değerli arkadaşlar şimdi Abdullah Bey sigaranın zararlarından falan bahsediyor da Allah aşkına Türk tütünü zararlı da Amerikan tütünü faydalı mı? Burada bizim hatiplerimizden hangisi söz aldı da dedi sigara çok faydalıdır? Eleştirilerini getirdiğinde meseleye bir bütün olarak bakmanız lazım. Bakın madde madde bütün maddelere ilişkin biz raporumuzda söyleyeceklerimizi söyledik. Tütün politikasına Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımı bir bütündür. Biz bu şartlar altında tütün üreticilerinin cezalandırılacağı, hapse gireceği, hapisle cezalandıracağı hiçbir düzenlemenin içerisinde olamayız. Olursak Malatya'ya hesap veremeyiz, Adıyaman'a hesap veremeyiz, Manisa'ya hesap veremeyiz, Türkiye'ye hesap veremeyiz. Biz bu işte yokuz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu kanuna red oyu vereceğiz.
Adıyaman dedik. Peki Türk ilk 10 üretici hangi şehirlerimiz var? Hiçbirisi bahsetti mi? Söylüyorum. 1 Denizli, 2 Adıyaman, 3 Manisa, 4 Samsun, 5 Uşak, 6 Batman, 7 Aydın, 8 Hatay, 9 Tokat, 10 İzmir. Toplam 70 bin ton üretim yapılıyor. Niye Adıyaman'da arkadaşlarımız burada çok konuşuyor? Nerede Hataylılar? Manisa nerede? Uşak nerede? Samsun nerede? Diye orada kaçakçılık var mı? Peki biz ne getirmişiz arkadaşlar? Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yetki belgesi almadan veya bildirimde bulunmadan tütün ticareti yapanlara demişiz. Siz kaçakçılığı mı teşvik etmek istiyorsunuz arkadaşlar? Yasal üreticiler var burada. Yasal üreticiler var.
Manisa en çok üretim yapan üç ilden biri. Bizim oralarda anlaşmalı üretim yapılıyor. Sözleşmeli üretim yapılıyor ve Adıyaman'ın tütünü sarmalık tütün. Bizimki endüstriyel tütün. Ve bizim oralardaki çiftçiler, örneğin Akhisar'da artık tütün üretilmeyen yerde zeytin ağaçları var. 40 ağaçta kavun var. Bir başka yerde başka bir şey var. Alternatif bir ürün var. Adıyaman'da bir gidin sorun bakalım. O sarmalık tütün üreten garibanın bir alternatifi var mı? O yüzden bir ili alıp da kaçakçılık neden Manisa'da yok? Ben gerinmem. Adıyaman'da erinmez. Oradaki zaten kaçakçılık falan değil. Yurt dışında olan bir şeyi kaçak yollardan getiriyormuş gibi değil ki. Sizden daha yerli, sizden daha milli ve yokluğun, yoksulluğun zorladığı bir süreç var orada. Ve bir de bir kültür var. Sarmalık tütün diye bir şey var. Siz istiyorsunuz diye, önünü açıyorsunuz diye. Kimse o işte Philip Morris'in olsun, British American Tobacco'nun olsun, paketi 43 liralık endüstriyel ürünleri tüketmek zorunda değil. Oradaki insanları sanki Adıyamanlılar suça meyilliymiş gibi neden bu işler bir tek Adıyaman'da var demek bir milletvekiline yakışmaz bu çatı altında. Teşekkürler.
Neden bir il sürekli gündeme getirildi dedim. Ama bunu aldı Özgür Bey. Adıyaman kaçakçılık dedi. Başka bir şey dedi. Garip bir hale soktu. Yani öyle sizin bir niyetiniz varsa bilmem. Ben dedim ki ben düzeltiyorum efendim. Siz burada benim doğru cümlemi aldınız, siz saptırdınız. Ben neyi düzelteceğim? Ben dedim ki ilk 10 üreticiyi saydım. Bunun içinde Adıyaman var. Diğer iller var. Diğer illeri niye bahsetmiyorsunuz dedim. Bir il üzerinden sadece bir şey değerlendirilmez. 10 tane ilimiz var. Bizim bütün Türkiye genelindeki üretimden bahsettim. Ben bizim buradaki amacımız sigara kaçakçılığı ile ilgilidir. Usulsüz, ruhsatsız tütün kaçakçılığı ile ilgilidir. Bir şehirle ilgili düzenleme yapmıyoruz dedim. Bir kez daha söylüyorum.
Kayıtlara geçmiş.
Ve bizim teklifimizde 5 tane ana madde o büyük dediğiniz üreticilerle ilgili. Onlardan da bahsedin dedim. Lütfen siz de bunu düzeltin. Ben öyle bir ifade kullanmadım.
Şimdi hepimiz duyduk. Neden bir tek Adıyaman deyince ve 8. madde mevzu bahis olunca bu soruya muhatap olursunuz. Ben sebeplerini de açıkladım. Ben bir soruyu tutanağa bırakayım. Siz haklı olsanız, Adıyaman bu işte mağdur olmasa, bu iş Adıyaman için çok iyi olsa, bu salonda nerede AK Partili Adıyaman milletvekilleri? Nerede? Nerede? Neden yoklar? Ortak olmak istemiyorlar buna. Ortak olmak istemiyorlar. Bunu görün.
Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, açıkçası bu tütün kanununa ilişkin birçok
Arkadaşlar müsaade edin bakın.
bu kanuna ilişkin bizim partimizden de bütün konuşmacılarımız eleştirilerimizi ifade etti. Ama şunu söyleyeyim, hakikaten Adıyaman'ın temel geçim kaynağının tütün olduğunu ve bunun kaçakçılıkla nitelendirilmesini vahim buluyoruz. Bir ile bir ilin nüfusunun tamamına hakaret niteliğini içeriyor. Temel geçim kaynakları ve bu konuda bir yasal düzenleme yapılmasın demiyorlar. Biz de gözetilelim diyorlar. Yani tütün üreticilerinin de hakları, bu konuda yapabileceklerinin sınırları bellidir.
Kurulan kooperatiflerin kimlere ait olduğunu söylüyorlar. İktidarın bu işteki parmağını söylüyorlar. Yani isim vermek istemiyorum ama Adıyaman'ın her yerinde daha önceki yani birçok isim tartışılıyor ve bu kooperatiflerde denetim yok. Yani bu konuda Adıyamanlıların dinlenmesi gerekiyor, bu mağduriyetin giderilmesi gerekiyor. Bir ile yönelik bu söylemi de reddediyoruz. Biz Adıyamanlıların bu konudaki taleplerinin ve mücadelelerinin yanındayız.
En önemli maddesi 8. madde. Bu 8. maddede özellikle Türkiye'de sarmalı tütün üretimi yapan, bunu satan, bunu içen bütün yurttaşlarımızı, yüz binlerce insanı yakından ilgilendiren bir düzenleme var. Bir çiftçi çocuğu olarak söylüyorum, bir hukukçu olarak söylüyorum, tütünün başkenti bir Adıyaman milletvekili olarak söylüyorum. Bu teklifiniz bu sorunu çözmeyecektir. Siz kendi üreticinize hapis dayatarak, yasak getirerek bu sorunu çözemezsiniz. Gelin yol yakınken bakınız, Cumhuriyet Halk Partisi bütün grupları aslında rahatlatacak, bu sorunu temelden çözecek teklifi verdi. Önergemiz burada. Yerli, tek başına içim özelliğine sahip olan bu tütünü istisna tutalım. Gelin bu önergeye ey AK Partililer, ey tütün üretimi yapılan illerin milletvekilleri neredesiniz? Gelin bu teklife sahip çıkın. Bu iş çözülsün ve bir kez daha da burada konuşulmasın. Bir hukukçu olarak tütünün tarihsel sürecine baktım. 1800'lü yıllardan 1930'lu yıllara kadar Türkiye'de tütün 42 yıl boyunca reji idaresinde. Bu uluslararası kartel, bu yabancı şirket acaba tütün üreticisine hiç hapis getirmiş mi diye baktık. Rejide hapis yok. 1930'lardan sonra tütün tekeli kanunu çıkıyor. Tütün tekeli kanunda hapis var mı? Hapis yok. Sadece hukuka aykırı, kanuna aykırı davrananlara 3 ay tazyik hapsi var. Bakınız 30 Mayıs 1969 yılında 1177 sayılı kanun çıkıyor. Hapis var mı? Hapis yok. Kaçakçılık kanununa bir atıf var. Orada da ceza sadece bir yıl arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. AK Parti'nin hukukçu milletvekilleri 2000'li yılların başında IMF'nin dayatmasıyla bu memlekette çıkarılan 4733 sayılı kanunda hapis var mı? Yok. Sadece idari para cezası var. Peki bu hapis ne zaman girdi bu kanuna? Sene 2017. İktidar AK Parti. Yine getirdi bu meclise bir kanun tasarısı. Tohumdan satışa kadar her şey hapis. Adıyaman ayaklandı, Malatya ayaklandı, Türkiye ayaklandı. Ne oldu? Aman durun. Biz hapsi tütün kanundan çıkaracağız dedi AK Parti'nin o zamanki sözcüleri, yetkilileri. O zamanın Maliye Bakanı Naci Ağbal. Bakınız Sayın Can, 5 Ekim 2017. Kim konuşuyor? Naci Ağbal. Ne diyor? Biz üretici için mevcut durumu koruyacağız, hapis cezasını kaldıracağız diyor Naci Ağbal.
Tarih 28 Kasım 2017. Yine AK Parti sahnede tütündeki hapis cezası için ısrarlı ve bir kanun getiriyor. Hızını alamıyor. Kaçakçılık kanununa şu anda memleketin baş belası olan bu yasayı getirip bu genel kuruldan geçiriyor. Kim geçiriyor? Siz. Şimdi AK Parti sözcüleri bu cezayı da sahiplenmiyorlar. Adıyaman'da, Malatya'da yaptıkları konuşmalara bakıyoruz. Efendim diyor, bu hapisler 2002 öncesi. Ya buradan ilan ediyorum. Tarih 28 Kasım 2017. Cezayı getiren AK Parti. Bu cezanın anası AK Parti iktidarıdır. Babası AK Parti iktidarıdır. Bu çocuk sizin çocuğunuzdur. Hiç kusura bakmayın. Siz yasakçı bir partisiniz. Yasakları kaldıracağız dediniz ama memleketin ekmeğine yasak getirdiniz. Bakınız bu yasayla sizin tarafınız belli olacak.
Şu anda ülkemizde emperyalistlerin oynadıkları bir oyunun, bir tezgahın halkımızla bu kanunu getiren AKP ile arasındaki farkı sizlere anlatmaya çalışacağım. Halkımız kendi ülkesi kazansın diye üretime bakar. AKP halkın üretimini değil, dışarıdan ithalat yöntemiyle her türlü hizmeti, her türlü malı getirip burada satmaya bakar. Niye? Emperyaliste olan borcunu ödesin diye. Peki emperyaliste olan borcu nedir? Onların desteğiyle, onların imkanlarıyla, onların şartlarıyla parti kurulup iktidara getirilmesinden dolayıdır. Şimdi değerli arkadaşlar, size tarihsel bir örnek vereceğim. Yıl 1883 reji sisteminin kurulması. Reji nedir? Reji Fransızca tekel anlamına gelir. Yani tekel idaresinin kurulması. Rejiyi kurdukları zaman Türkiye'de bütün tütün üretimi, tütün mamullerinin üretimi ve satışı tamamen bu rejinin elindedir. Bu reji kimindir? Bu reji o zamana kadar Osmanlı'ya borç para veren yabancı ülkelerin, İngiltere'nin, Fransa'nın ve bu gibi ülkelerin Türkiye'den, yani Osmanlı'dan bu parayı almak için kurdukları bir kurum. Bu kurum sadece tütün değil, tuzun, incirin vesairenin de bütün ulaşımını, bütün üretimini aynı zamanda kendi tek elinde bulundurmuştur. Ayrıca Osmanlı'nın gelirlerinin belli bir kısmını yine bu rejiye aktarmıştır. Bu anlaşma kaç yıl sürmüştür biliyor musunuz? Tam 30 yıl. 30 yıl sonra aradan belli bir zaman geçtikten sonra Cumhuriyet kurulur. Cumhuriyet kurulduktan sonra da bizim ülkemizin üreticisi kazansın diye biz bir sürü birlik kurduk. Panko Birlik, Çuko Birlik, Fisko Birlik, Marmara Birlik, Trakya Birlik gibi. Bunun yanında Tariş vesairesi de var. Şimdi değerli arkadaşlar, bu iktidar geldiği günden beri bu birliklerin hepsinin çanına ot tıkadı. Hiçbirisi vatandaşa, yani köylüye, yani üreticiye daha fazla üretsin, daha fazla kar etsin amacıyla hizmet etmiyor. Bunlar bu birlikleri tamamen etkisiz hale getirdiler. Onun için Türk çiftçisi üretemiyor, üreteni de para kazanamıyor. Hepiniz biliyorsunuz. AKP kimi örnek alıyor? 1883'te kimdi devlet başkanı? Abdülhamit. Sultan II. Abdülhamit. Abdülhamit yabancılara bu imkanları vermişti. Aradan kaç yıl geçti? 150 yıl geçti yaklaşık arkadaşlar. 140 yıl. Peki 140 yıl sonra ne oldu?
Abdülhamid'i taklit edenler, Abdülhamid'i baş tacı edenler, koyacak yer bulamayanlar aynı sistemi, rejimin bir başka örneğini tütün yasası diye, alkol yasası diye getirdiler. Bugün meclisten geçirmeye kalkıyorlar. Değerli arkadaşlar ve değerli Türk halkı, hepinize buradan söylüyorum. Nasıl 1883 yılında Abdülhamid Türk çiftçisinin, Türk üreticisinin elini kolunu bağlamış ise ve yerlere yatırmış süründürmüş ise, egemen emperyaliste kul köle yapmış ise, şimdiki onun temsilcisi olan bugünkü AKP iktidarı yine aynı şekilde Türk çiftçisinin elini kolunu bağlıyor ve yabancıya da Türk çiftçisinin sırtına bindirerek, Türk üreticisinin sırtına bindirerek onları bizim ülkemizin insanını köle gibi ama öbürünü emperyalisti efendi gibi sırtında taşıttırıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, üretene 2-5 yıldan 3-6 yıla çıkarıyor cezasını ve af da yok. Ama yabancıdan aldığı tütünü, yabancıdan aldığı sigarayı burada satanlar bir ceza işlemişse 3-6 yıldan cezasını 2 ile 5 yıla indiriyor ve çeşitli indirmeler vasıtasıyla da cezasız hale getiriyor. Şimdi bu ne demek? Üreticiyi cezalandırmak, üreticiyi susturmak.
AKP iktidarının son yıllarda dilinden düşürmediği iki şey var. Yerli, milli. Şimdi yerli, milli. Neyin yerlisi, neyin millisi? Ya arkadaşlar, bu memlekette stratejik ürünler var. Bunlar neler? Pamuk var. Ne var? Şeker pancarı var. Ne var? Tütün var. Ne var? Zeytinyağı var. Ne var? Buğday var. Arpa var. Ya arkadaşlar, benim gençliğimde söylenen bir söz vardı. Tarımda Türkiye kendi kendine yeten ülkeler arasında diye. Ne oldu? Ne oldu? Bu saydığım ürünlerin tümünde ithalat yok mu? Yok mu? Bitirdi. Bitirdi. Tarımı bitirdi. Memleket ithalat tarım bölgesi haline geldi. Tarımı bitirdiler bir kenara. Bakıyorum çiftçi sayısına. Çiftçi sayısı 2011'de 1 milyon 216 binden 2022'de 490 bineymiş. Tütün üreticisi sayısına bakıyorum. 400 binden 2002'de düşmüş gelmiş 76 bine gelmiş. Ya arkadaşlar, ekili alanlar ne olmuş? 34 milyon dönüm ekili alan tarım dışı bırakılmış. Ne olmuş? Çevre Bakanı açıklıyor. 1 milyon 300 bin tane tarım alanı ipotek olarak verilmiş diye. Ya arkadaşlar, bu memlekette 3 yıl içerisinde 36 bin tane tarım alanı icrada satıldı. Çiftçinin hali bu. İthalat, ithalat, ithalat. Şimdi gelmişsiniz, pamuğu bitirmişsiniz, şeker pancarını bitirmişsiniz, konuşuyorsunuz. Ya bu memlekette 2002'de 577 bin ton pamuk ithal edilirken şu anda arkadaşlar 1,5 milyon ton pamuk ithal ediliyor. Kimlerden? Alışkın arkadaşlar Amerika'dan, alışkın arkadaşlar Brezilya'dan, alışkın arkadaşlar Yunanistan'dan. Yazıklar olsun. Şeker pancarı. 2018'de bu memlekette şeker pancarı 25 tane fabrika vardı. Ne oldu? Onu satıldı, özelleştirildi. Sonra ne oldu? 2021'de varlık fonuna peşkeş çekildi.
Ne oldu? Arkadaşlar bu memlekette 93 bin üretici kaldı şeker pancarından. Şeker kaç para? Gidin şeker kaç para? Bu memlekette 2002'de 4700 ton şeker pancarı ithal edilirken şu anda 2017 rakamlarına göre 230 bin ton şeker pancarı ithal ediliyor. Oradan da geçtik zeytinyağı. Ya arkadaşlar siz var ya bu memleketin ürünlerine mi düşmansınız? Ya zeytinyağını çıkardınız 1 Mart'ta zeytin kanununa aykırı çıkardığınız yönetmelikle zeytin alanlarını talana bıraktınız. İyi ki yürütmenin durdurulması kararı var ama yürütmenin durdurulması kararı kim uygulayacak? Bu hükümet mi uygulayacak? Bu iktidar mı uygulayacak? Değerli arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Sizin derdiniz ne? Arkadaşlar bu hükümetin bir özelliği var. Faize, kur korumalı mevduata, garantilere her şey var ama çiftçiye yok, üreticiye yok. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar tütün üreticisinden ne derdiniz var? Şunu sormak isterim. Sayın Cumhurbaşkanı buradan seslenmek istiyorum. Biz bize yeteriz kampanyasında çıkıp da siz uluslararası sigara şirketlerinden yani BAT'tan, JIT'den, Philip Morris'ten para bağışı aldınız mı? O paraya ihtiyacınız mı vardı? Kanuna aykırı olarak siz tütün ve sigara üreten şirketlerden devlete bağış alamazsınız. Alamazsınız. Şimdi çıkmışsınız, biri siz Amerikan Taba'dan, G'den, Philip Morris'ten alıyorsunuz. Ondan sonra çıkmışsınız. Üreten, alın teri döken Adıyaman tütüncüsüne, Malatya tütüncüsüne, Türkiye'nin her bir yanında tütüncüsüne ceza getiriyorsunuz. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var. Para alan emir alır. Ne ihtiyacınız vardı? Biz bize yeteriz de para aldınız, bağış aldınız. Şimdi ne oluyor buraya? Bu yasaları getiriyorsunuz. Bu uluslararası sigara şirketlerinin yasalarıyla Türk üreticisine, Türk çiftçisine ceza getirmek istiyorsunuz. Biz ama ne getirirseniz getirin, iktidara geliyoruz. Sandık geliyor, bunun sandıkta hesabını soracağız arkadaşlar.
Yandaş ve yabancılarına alan açmak isteyen AKP, kurumların içini boşaltarak bu ülkeye çok zararlar verdi. Tekelin tasfiye edilmesiyle birlikte tütün üretiminde istikrar kayboldu. Tütün ekim alanları sınırlı tutularak kaliteli şark tütünlerinin yetiştirilmesi sağlanmalı ve dış piyasaya sunulmalıyken tütüncülüğü bitme noktasına getiren AKP, yabancı sigara şirketlerini memnun etmek için belgesiz tütün üretimine hapis cezası getirerek kendi çiftçisini açlığa ve çaresizliğe terk etmiştir. Memlekette tarımı bitirdiler. Şeker fabrikaları nerede, pamuk işleyen fabrikalar nerede? Her şeyi sağa sola satıp peşkeş çektiler. Şimdi sıra yerli ve milli tütünümüzü tarihe karıştırmaya geldi. Madem AKP'nin tütün politikaları bu kadar iyi de neden son 20 yılda yaklaşık 350 bin çiftçi tütün üretmeyi bıraktı? Neden kendi vatandaşınızın emeği AKP eliyle yabancı şirketlere doğrudan aktarıldı? Neden bu kişilerin aileleriyle birlikte 1 milyonu aşan bir nüfus farklı geçim kaynağı aramak zorunda kaldı? AKP kimi kolluyor? Yerli çiftçiyi koruyup kollamadığı belli. AKP yayınlanan kararnameyle yabancı sigara üretiminde kullanılan yabancı tütün ithalatında ton başına alınan 150 dolarlık vergiyi sıfırladı. AKP hükümetinin dışarıdan sıfır gümrükle ithal ettiği tütüne vatandaşın vergilerinden milyonlarca dolar para aktarıldı. Şimdi de yabancının vergisi sıfırlanırken Türk üreticinin tütüne hapis cezası getiriyorlar.